İyi akşamlar arkadaşlar. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bu bugün akşam e, herklere yürüttüm koyunu. Çok güzel sarmaşık var. Koyun güzel yiyor. İyice doydu yani. E, deneden, kelleden biraz şey yapsın dedim. Rahatlasın. Bağırsakları yumuşasın hayvanların. Çok güzel herk varmış. Ben bu tarafa gelmiyordum fazla. O da tabi birileri herklerde bir şey yok, bir şey yok diyordu. Biz de adamlara inanarak hiç herklere bakmadık. Oysa herkler güzel. Koşay! Her gün son maça varır yani bu. Bu herk de böyle. Her gün sonunu görecek yani. Bir süre akşam öğünü herklere yürüteceğim. Geç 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 geç. Geç gel.
Geç çak. Habire gideyim diyorlar. Bak sen bak. Vay hırsız vay. Eve varır. Çalmaçta itlerin yalgabına bakar. Dağa gelir. Akıllı durmaz. Duru yok yani bunun. Geç çak. Aç. Adamı yoruyor. Geç. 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 İnerecek koyun. Suya gitmedim daha. Bir sefer uğradım. Şimdi bir de suyun üstünde geçer. Tam. Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.